Abi yer senin değil.
Yok, buranın değil.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Yani kenarına dolanmış, topladı.
O ama alışkanlık abi o insanlarda.
Sanat işte.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tarıma elverişsiz, sunun olmadığı arazileri tarıma kavuşturmak adına Nergis Soğanı dağıtım projesini gerçekleştirmiştik. Bizler bu proje kapsamında Mersin genelinde üç yüz elli bin, Tarsus'ta yani bulunduğumuz bölgede de yüz bin adet nergis soğanını e, üreticilerle de buluşturmuştuk. Şimdi bu ürünlerimizi üreticilerimiz ekti. Ürünlerimiz hasada geldi ve e, bölgede giderek yayılıyor. Nergis Şenliği Festivalimizde e, üreticilerin hasat yapabileceği imkanlar olacak. Aynı zamanda Nergiz'le ilgili söyleşilerin olacağı, Nergiz'in kullanım alanlarının gösterilebileceği, bunlar reçel, sabun, kolonya da dahil olmak üzere güzel bir festivalimizi de e, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin orkestrasıyla tamamlamayı düşünüyoruz. Mis kokan şenliğimize tüm Mersinlileri bekliyoruz.
İşte diğer köylülerimiz, komşularımız, diğer muhtarların, yedi köyün muhtarının öncülüğünde böyle bir şenlik düzenlemeye karar verdik. Hmm, Büyükşehir Tarımsal Daire'ye başvurduk. Onlar da onay verdiler. Ve böyle bir şey yaptık. Statlar kurulacak. Nergizlerimiz satılacak. Köyde olan ürünlerimiz satılacak. Üreticilerimiz faydalanacak. Bu arada ben nergiz reçeli yapıp onu satacağım. Taşevin sıkmaları olacak orada. Börekleri olacak. Nergizler olacak. Köylüler eğlenecek. Konserimiz olacak. Nergiz demetleme yarışması olacak. Böyle devam edeceğiz. Eğleneceğiz inşallah. Nergizle tanıtacağız nergizimizi şenlikle. Tanıtımı olsun diye böyle bir şenlik düzenlemeye karar verildi. Evet, satış da artacak inşallah. Bütün tanıdık, tanımadık, gören, duyan, duymayan, duymayanlara duyurun, herkesi bekliyoruz. Eğlencemiz, şenliğimiz çok güzel olacak.
Burada nergiz üretimi yapıyoruz. Topluyoruz, il dışlarına gönderiyoruz. yirmi bir Ocak'ta Tarsus Premerli Köyü'nde Nergis Festivalimiz yapılacak. Tüm, tüm halkımızı bekliyoruz. Şenliğimizin içeriği nergiz demetlerimiz, nergiz reçeli, nergiz suyu ve çeşitli faaliyetler de bulunacak. Gelebilen tüm halkımızı yirmi bir Ocak'ta bekliyor olacağız.